Falancayı nasıl mat etti? Bunlar günümüzde de yaşanıyor. Bunları sadece böyle dediğim gibi ilmi meclislerle sınırlı görmeyin. Sosyal medyada da öyledir. Biri bir tweet atar ya da Facebook'ta bir paylaşım yapar. Bir başkası gelir altına bir yorum döşenir. Yorumda onu eleştirir. O kalkar ona bir cevap verir. O kalkar o cevaba bir cevap verir ya da o cevaba da bir eleştiri getirir. Ondan sonra bir tanesi artık etraftan sağdan soldan hemen goygoycular oraya toplanırlar. Hemen biri bir şey ekler, öbürü oradan başka bir şey ekler falan. Bir bakarsınız bir hışma uğramışsınız. Bir e, sosyal medya e, ya özgü bir linç kampanyasının mağduru haline gelmişsiniz. Karşı tarafta veya birileri de izlerken zanneder ki işte gördün mü nasıl ağzının payını verdiler, susturdular, daha cevap veremedi. İşte bu susturdular, ağzının payını verdi, mat etti. Adam diyecek bir şey bulamadı. Bir kelime bile edemedi. Mahcup oldu, sustu, çekti gitti. Kapattı. He? Hatta ve hatta spamladı, engelledi, blokladı falan gibi tabirler aslında ucu açık, muğlak tabirlerdir. Bunlar kimin haklı, kimin haksız olduğunu, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu görmemizi sağlamaz. Hatta zaman zaman bunu görmemizin önünde engel de oluşturabilirler. Çünkü adamın susmasının birçok nedeni olabilir. Muhatap almayabilir. Ya da konuşmanın bir faydası olmayacağını düşünür. Bundan sonra iş kırgınlığa varır. Veyahut da artık tartışma kişisel bir alana varmıştır. Taraflar bunu kişiselleştirmiştir. Başka bir alana kaydığı için adam o konuda konuşmak istemez. Ya da adamın işi vardır. Ya da çok çok affedersiniz ama adam başka bir sıkıntısı, derdi vardır. Yoğunlaşamıyordur, odaklanamıyordur. Şimdi orada sustu diye, cevap yazmadı diye. Dolayısıyla sosyal medyadaki tartışmalar e, sağlıklı tartışmalar değildir. Bizim İslam ilim geleneğinin meselelerini sosyal medyada bu şekilde tartışmamız da aslında sağlıklı bir şey değil. İslam ilim geleneğinde tartışma işte sağlıklı olabilsin. E, iş gargaraya gitmesin. Goygoyculara fırsat verilmesin. Mükabelecilere, cedelcilere fırsat verilmesin diye birisi retorikle efendim e, karşı tarafı mağlup etmeye çalışmasın. Hakikaten fikirler konuşsun, bilgi konuşsun düşüncesiyle ne yapmışlar? Mümkün mertebe tartışmada manipülasyonları engellemeye dönük olarak bir usul geliştirmişler. Biz buna tartışma usulü diyoruz.